Herkese yeniden merhaba. Öncelikle hepinizin Kadınlar Günü'nü kutluyorum. Ben de Kadınlar Günü'ne özel bugün mutfağıma bana hep ilham veren bir arkadaşımı çağırdım. Carolin hoş geldin, nasılsın?
Hoş bulduk. İyilik senden.
Benden de iyilik. Yine güzel çiçeklerini getirdin. Ee, Carolin daha önce mutfağımıza güllerle gelmişti. Bu sefer de farklı farklı çiçekler getirdi. Biz de böyle bir sabah keyfi yapacağız onunla Kadınlar Günü'ne özel. Çok güzel bir tost hazırlayacağız.
Oh mis.
Ondan sonra birazdan şimdi çayımızı demleyeceğiz. Umarım aç geldin.
Bayağı açım.
E süper o zaman. <laughs> E, hızlıca malzemelere bakalım. Hellimli domatesli tost yapıyoruz. E, üç dilim hellim peyniri kullanıyorum. Ben biraz sucuk eklemeyi seviyorum bu tosta. Yine elinizdeki farklı malzemeleri kullanabilirsiniz. Bir tatlı kaşığı kadar tereyağı, bir dilim domates, iki dilim de ekmek kullanıyorum. Yine dolabınızda hangi ekmek varsa ekşi mayalı da olur, beyaz ekmek de olur, farklı ekmekleri de kullanabilirsiniz. Malzemelerimiz bu kadar. E o zaman çayı demleyerek işe başlayalım. Su da kaynadı zaten.
Süper.
Ben bugün Arzum çaycı hep taze kullanıyorum. Şöyle paslanmaz çelik filtresi var. Ondan dolayı çaylar daha uzun süre taze kalıyor. Aklınızda bulunsun. Çayımı filtreye aldım. Kapağımı kapattım. Şunu da şöyle yapalım. İlk önce suyu koyuyoruz. Tamamdır. O bizi bekleye dursun. Şöyle bir kenara alayım. Ee, o zaman tostu da yapalım Carolin. Tost için tost makinemi önceden ısıttım. Ee, içine karuş
Ha, onları önden mi
sucukları alıyorum. Evet. Bunları önden pişireceğiz. Sucuğu da hellimi de. Sucuklar ve peynirler pişe dursun. Biraz seninle sohbet edelim Carolin.
edelim?
Ben Carolin için ilham veriyor dedim. Çünkü neden? Carolin aynı zamanda hem kurumsal hayatta çalışıyor hem de hayallerinin peşinden gitti. Biz Carolin'le çok eski arkadaşız. Hep böyle küçükken de çiçeklere çok ilgisi vardı. Ve de işi de bırakmadı ama kendi çiçekçisini de açtı. Nasıl gidiyor?
Evet.
Zor oldu mu?
Yani yalan söylemeyeyim. Zor. <laughs> E, çünkü şu anki iş düzenim biraz böyle gecesi gündüzü birbirine giren bir tempoda çalışıyorum. O yüzden hani kendi hayatımdan çok ödün vermem gerekiyor. Çünkü çok severek yapıyorum. Hani sabah altıda altı buçukta kalkıp çiçek almaya gitmek yorucu ama çok keyifli. Yani oraya gidip o, o binlerce çiçeğin arasında onları seçmek çok çok güzel bir his.
Ee, peki çok izleyen vardır böyle kurumsal hayatta çalışan ama belki hobilerini de bir meslek haline getirmek isteyen ya da hayallerinin peşinden koşmak isteyen. Onlara ne tavsiye edersin? Çalışsınlar, yapsınlar. Yani ödül verici bir şey mi bu?
Ya kesinlikle öyle, kesinlikle öyle.
Sonunda tatmin oluyor musun?
Ben bunu e, en çok ne, ne zaman hissediyorum? Hani satış yapmak asla o değil. Ama hani senin sevdiklerin ya da tanımadığın insanların gelip ya ne kadar güzel, aa, aa ben bunu görmüştüm diyor olması benim için hani çok böyle kendime çok iyi hissettiren bir şey. O benim ruhuma dokunuyor. O yüzden de hani diyorum gerçekten gidin peşinden. Hani yorulabilirsiniz, hiç sorun değil.
Herkes hayallerinin peşinden gitsin. Çok da güzel çiçekler yapıyorsun gerçekten. Yine mutfağımı güzelleştirdin.
Teşekkür ederim.
Hep gel Carolin.
Sen de hep bana yemek pişir.
<laughs> Pişiririm ben sana. Şimdi sucukları çeviriyorum. Ee, bu arada ben bugün Arzum Deluxe tostçu kullanıyorum. Böyle büyük olduğu için malzemeli tostlar yapmak çok rahat oluyor. Sizin de aklınızda bulunsun.
Şöyle hellimleri de çevireyim. Hellim peyniri seviyorsun diye tahmin ediyorum Karoş.
Çok.
Artık yanına ekmekleri de alıyorum. Onlar da şöyle biraz ısınsınlar. Yine bunun şöyle tek parça döküm sapı olduğu için hem daha güvenli oluyor Carolin, hem de aynı zamanda bastırdığımız zaman daha dengeli bir pişirme işlemi sağlıyor. Yani bu aynen sevdiğimiz büfelerde yediğimiz tostlar var ya.
Ya onu diyecek, profesyonelmiş gibi değil mi?
Evet, aynen o efekti bu tost makinesi sayesinde elde edebiliyoruz evimizde. Şimdi bir iki dakika daha bekleyelim. Hellimler biraz daha kendini bıraksın. Ondan sonra her şeyi birleştirelim. Sucuklar ve hellim tamam. Şimdi ekmeğin üzerine şöyle biraz tereyağı alıyorum ki iyice lezzetlensin diye. Carolin, bahar geldi. Artık böyle bir sürü çiçeklerle.
Aynen öyle. Bu sarı rengini de görünce sarı böyle kendi çekiciliğiyle sana pozitif enerjisini veriyor. Bahar, o çok güzel günler geliyor, sıcak sıcak.
<laughs> Ne çiçekler? Mesela hangi çiçekler baharda kullanılır?
Ya bahar, papatya kesinlikle öyle.
Papatya değil mi?
Ee, ki papatya aslında e, evin içinde çok tercih edilen bir çiçek türü değildir. Kesme olarak aldığında evde çok güzel e, dekorasyon amaçlı kullanabilirsin ama bahçe varsa özellikle saksıda çok güzel oluyorlar. E, yani balkonda da olabilir, teraslı bir evin varsa orada da olabilir.
Peki nasıl bakacağız papatyaya?
Papatya bakılması en kolay e, çiçeklerden bir tanesi aslında.
Öyle mi?
Öyle, sadece toprağı kuruduğu zaman e, su ister. İşte öyle çok çabuk küsmez diğer bazı e, narin çiçekler gibi.
Hangi çiçekler küser?
Ya orkide mesela hani çok gel git zekalı bir...
Ha evet, orkideye bakmak zor. <laughs> Çok güzel değil mi çiçeklerle böyle insanmış gibi konuşması? Gel git zekalı orkide.
E ama öyle.
Tamam, papatyaya da bir lakap bul o zaman.
Papatya bana bahar, evet böyle mutluluk falan geliyor.
İç açıcı papatya. Gül.
Gül zarafet.
Romantik gül.
Çok. Gül benim vazgeçilmezim.
Ee, dur. Evet, sen zaten çok güzel.
Onun önüne evet.
İlk gül yaparak başladın değil mi?
Evet, tercihim böyle tek tek çeşit bir çiçekle çalışmak. Çünkü daha sade olmasını tercih ediyorum. Hani her şeyde kullanmaya çalıştığım gibi. O yüzden gül hani evet.
Sade, zarif, asil, e, aşkın rengi.
Aynen öyle. Aynen öyle. Ta- tam ya sadece aşk da değil. Ee, böyle birisini tebrik etmek istediğin zaman çok güzel anlamlar taşıyabiliyor. İşte sevdiğini söylemek. Yani birçok birçok işte geçmiş olsun demek için de çok tatlı. Neden olmasın her zaman.
Evet, çiçekler çok güzel. Çiçekler her şey için çok tatlı. Ee, ben bu arada neler yaptım? Kısaca onu da bahsedeyim.
Hadi artık.
Tereyağı sürdüm. Ee, ekmeğin içine domatesi aldım. Hafif böyle kızarmış hellimleri ve sucukları aldım. Tostçumun kapağını da kapattım. Bir iki dakika sonra zaten tostumuz da hazır olacak. Ondan sonra bir tabağa alırız ve paylaşırız.
Paylaşırım istiyorsan.
<laughs> Keyfini çıkartırız.
Evet, hellimli tostumuz hazır. Şöyle tabağa alayım. Çok güzel eridi hellim peyniri. Bayağı da güzel kokuyor değil mi Carolin?
Çok iyi.
Çayları da koyayım ben. Bu çaycının çok tatlı bir özelliği var. Onu da hemen kısaca göstermek istiyorum. Şuradan tutup içindeki filtresini kaldırabiliyorsunuz. Bu sayede demini istediğiniz gibi kendi damak tadınıza göre ayarlayabiliyorsunuz. Ve de çayda bir acılaşma olmuyor. Benim çok hoşuma gidiyor bu özellik. Şöyle çayı da koyalım. Carolin, geldiğin için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim beni misafir ettiğin için.
Bir gün de birlikte çiçek yapalım lütfen.
Yapalım.
Ee, Kadınlar Günü, senin de Kadınlar Günün kutlu olsun. Hayallerinin peşinden gittiğin için, diğer kadınlara ilham verdiğin için teşekkürler. Bu gerçekten çok kıymetli bir şey.
Çok teşekkürler.
Sizlerin de Kadınlar Günü tekrar kutlu olsun. Carolin'in güzel çiçekleri, Arzum'un papatya serisinin renkleri bizim içimizi açtı. Biz güne çok güzel başladık.
Harika başladık.
Umarım sizlerin de günü güzel geçer. Farklı videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.